Değerli bağışçılarımız, vacip kurbanlarınızı Gazze'deki mazlum Müslümanlara ulaştırmak üzere Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği olarak hazırız. Mısır hükümetinden gerekli izinlerimizi alarak Mısır Kızılay'ı ile yaptığımız protokol çerçevesinde hayvanlarımızı aldık. Kesimler Allah'ın adıyla ve İslami usullere uygun şekilde Mısır'da yapılacaktır. Etler şoklanarak hijyenik şekilde muhafaza edilecek. Bu etlerin bir kısmı Mısır'daki Hamidiye aşevimiz aracılığıyla pişirilip sıcak yemek olarak Gazze'li kardeşlerimize ulaştırılacak. Diğer bir kısmı da çiğ olarak dağıtılacaktır. Kapılar açıldığında Allah'ın izniyle Gazze içinde kurduğumuz iki Hamidiye mutfağına bu etler ulaştırılacak ve her gün sıcak yemek çıkacaktır. Mısır Kızılay'ının sağladığı lojistik destekle bu etlerin Gazze'ye en hızlı şekilde gireceğine inanıyoruz. Allah nasip ederse içeri giren ilk yardım ekiplerinden biri biz olacağız. Bu kurban sadece bir ibadet değil, ümmetin yarasını sarma vazifesidir. Son yirmi güne girdik. Bu hayra siz de ortak olun. İletişim bilgilerimiz aşağıda. Allah kurbanlarınızı kabul etsin.